Arkadaşlar bugün Aksaray Merkezköy değil mi Emre?
Aksaray, e, Gülağaç, Gülpınar kasabası.
Gülağaç, Gülpınar kasabasında Emre soy ismi neydi?
Aktaş.
Emre Aktaş'ın arazisine geldik. Burada su araştırması yapacağız. Emre de buralarını herhalde delik deşik etmiş anladığım kadarıyla.
Evet, evet abi biraz öyle oldu.
Ee, biz yine her zamanki gibi Emre'ye e, bugüne kadar gittiğimiz pek çok arazide söylediğimiz ve bulduğumuz gibi bu arazideki suyun en çok olduğu yeri bulacağız dedik. Allah utandırmaz inşallah.
İnşallah abi.
Ee, Emre'ye bir çalışma yapacağız. Nasip olursa Emre de oraya sondaj yapacak.
İnşallah.
Biz de sonucunu takip edeceğiz. İnşallah hayırlı olur Emre.
Hayırlı olur abi. E, emeklerinden dolayı sana teşekkür ediyorum. Biz seni geçen seneden bugüne kadar e, iş, iş yoğunluğundan yok abi estağfurullah.
Vallahi biz çok kişiye yalancı olduk, sana da yalancı olduk.
İş yoğunluğundan dolayı biliyorum.
<laughs> Öyle oldu ya.
O yüzden elde, elde edemedik sizi. Ama şu an buradasınız.
Olsun bakalım.
Çok teşekkür ediyorum abi. İnşallah sonuç alırız abi.
Eksik olma inşallah. İnşallah, inşallah Emre. İnşallah bakalım hayırlı olur. Biz elimizden geleni yaptık. İnşallah sonunda güzel olur. İnşallah.
İnşallah abi inşallah.
Emekler, masraflar e, boşa gitmez.
Güzel çalışma yaptın abi. Sağ ol.
Biz kazandık sizden.
Teşekkürler.
İnşallah sizler de bizim işimizden kazanırsınız.
İnşallah İbrahim abi inşallah.
Kazancımız karşılıklı olur.
İnşallah.